Hoş geldiniz arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Hello Neighbor'ın ikinci bölümüne karşınızdayız. En son şuradan bir arabanın anahtarı alıp şurada bir tane tablo vardı. Dokundum, yere yıkıldı. Evdeyken kaçayım mı? Tamam, sorun yok, sorun yok, sorun yok. Bir dakika, şurası, şurada anahtar. Eyle miydi lan? Aa, mıknatıs var. Bu ne? Mıknatısı niye bırakayım? Ver şunu. Aa bak, çekiyor şu an. Şu an çekme. Bir dakika deneyeceğim. Oğlum atılmıyormuş lan. Üzüldüm bak. Bundan çekiyor mu? Bir dakika şuraya gel. Bir dakika. Ha tamam. Ne oldu lan? Ters döndüm. Okey, o zaman oraya gideceğiz. Bak oradan hani şey vardı bir tane, hatırlar mısınız? Orada küçük bir altın neydi lan? Altın anahtarcık vardı. Oradakini alacağız. Sonra Allah kerim. Ha şu oradaki kapıyı açabiliriz belki oradaki şeyle. Şu an oğlum camı kırıp da girmiş içeriye, manyak herif ya. Ben yapayım hemen o dediğimi. Gülüyor şu an, gülüp eğleniyor. Anasını satacağım bak. Bak. Ha. Korkuyorum oğlum ya, birden dönüyor ya etrafını bir de. Oğlum hiçbir şey çekmedi ama bu bir şey. Burayı açmak için anahtarcık lazım ilk başta. Bir de bir tane daha kutu lazım. Al oğlum, tutturmuşum ya. Hah, çektim lan. Al lan lan. Ulan düştü. Bunu ben ne yapabilirim ya?
Ulan düştü bu. Şimdi indir, kaç. Bak gelecek. Oğlum düşürdük bir tane anahtarı yanlışlıkla. Ne yapacağız? Acaba alta mı düştü yoksa içine mi düştü? Onu merak ediyorum. Oraya bakmadım çünkü ben. Geliyor geliyor geliyor. Nereden gördüm? <sighs> Nereden görüyor lan bu? Ya girmedim bahçene, girmedim ya, girmedim ya. Ya girmedim bahçene, orası bahçe değil şimdi senin. Şu bahçeye girdiğim zaman niye kızmıyorlar bana o zaman? Çünkü giremiyormuşum. Ha. Fazla ileri gidemiyorum. Şu tepeye merak... O araba var. Arabayı mı çekseydim? Bir dakika. Çekilmiyor bu. Bu ne lan? Ha şeymiş alan. Hat biçimi şey. Ne derim ona? Öyle bir şey işte. Ya şunu da bırakacağım ben. Ha, at şunu. Arabanın anahtarı artık hiç lazım değil bana. Geldi it. Dizi izliyor ya. Bak o tarafta şerefsiz, gördünüz mü? Lan oğlum daha yeni geldim lan. Hadi gel, hadi gel, hadi. Tüm çöpleri sana atarım. Gir içeri, gir içeri, içeri. İçeri gir, içeri. İçeri girsene lan. Gir içeri, gir.
Animasyona tükürürüm. 3 tane animasyon koymuşlar zaten. Aa, benden kaç tane şey var. Gördün sen, yapamıyorum bunları. Bunun şeye çıkması lazım ki ben eve gidip o kapıyı açacağım. Ben o kapıyı niye açamıyorum ya? Anahtarcık lazım. Şuraya da mı şurada? Oğlum oraya ben düşürdüm, ne bok yiyeceğim? Aa, ne aldım lan? Başka var mı bir şey? Bu neyi açacak ki? Bu burayı açamaz mı? Açamaz. Anahtarı kırabilirim. Kırabilirim şeyi.
Professor McFarland? Yes, what is it? My name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute.
Well, I am rather busy.
Now he's going to move right along to McGregor. Good to see you. You look great. Where are you stationed? I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in 4 months.
Geldi.
Your clearance, you know already.
Geldim.
I'm exec of the ComCon, Jiggs. The ComCon? Yeah.
Açmıyor bu lan.
Site Y. Don't blame me for your orders. <laughs> Mac, why do you... Professor McFarland? Yes, what is it? My name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute.
Well, I am rather busy.
Now he's going to move right along to McGregor.
Oğlum ben buraya nasıl gireceğim ya? Anahtarcık lazım bana. Oğlum aşağı düşürdüğüm şey galiba o lazımdı. O maymuncuk diye hatırlıyorum ya. Bir dakika, oyunu kaydetmeden çıksam. Oğlum o aşağı düştü. Amca ama. Amca. Amca. Senin gibi. Harbi ben ne yapacağım şimdi? Ha.
O zaman oraya çıkmanın başka bir yere de şey lazım ya. Bak şurası ne işe yarıyor mesela? O ben içeri girsem var çok işime yarayacak ama giremiyorum şu an. Anahtarcık düştü aşağıya. Düşürdük aşağıya yanlışlıkla ya. Şaka gibi. Amca anahtarı versene.
Professor McFarland?
Yes, what is it?
And my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Hadi gitsene. Ya bak hareket yapıyor hala insanlar.
I wonder if we could come in.
I am rather busy.
Hayır yani. Bak. Hayır ya, aşağı düşürdüm. Tam da aşağı düştü biliyor musun? Tam şöyle düştü. Arkadaşlar bu bölüm pek bir şey yapamayacağız gibi. Çünkü anahtarı düşürdüm. Diğer bölüm acaba şey yapsam ya. Diğer bölüm yeniden başlatsam şey için ama videoyu çekmeyeceğim. Çünkü çektik artık. 3. bölümden öyle devam ederiz. Ne yapacağız şimdi ki? Düştü anasını satayım. Arkadaşlar cidden öyle daha iyi olacak gibi. Aynen öyle daha iyi olur gibi düşünüyorum ya. Çünkü artık şey bir dakika kaydetmeden, şu an kaydetmedim değil mi? Kaydetmeden çıksam ne olur? Çıkış yap, enter'la. Çıkmak mı istiyorsun? Evet dedim. Ayrıca kaydedecek mi onu merak ediyorum. Kaydetmese daha iyi olur. İnşallah kaydetmemiştir. Devamda. Bakalım. Oğlum ben nereye geldim lan?
O neydi? Kaydetmemiş lan. Ama bir dakika, belki aynı yerinde duruyordur. Aynen, yere düşmemiş şekildedir. Aga be. Kaydetmiş. O zaman oraya ne yapacağız? Arkadaşlar en iyisi. Ben bu videonun artık kısa sürecek. Diğer bölümde o anahtarcıyı alırken ben devam edeceğimdir. Haberiniz olsun. O zaman iyi günler diliyorum. Görüşürüz. Bay bay.